Balıkesir İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü görevlilerince genel güvenliği ve asayişi sağlamak amacıyla il merkezi, Ayvalık, Bandırma, Edremit, Erdek, Gömeç, Gönen, Manyas ve Sındırgı ilçelerinde önceki gün yapılan operasyonda 23 aranan şahıs yakalanırken, bunlardan 10'u tutuklandı. Yapılan aramalarda, 1 adet ruhsatsız ateşli silah, bu silahlara ait 10 adet fişek ve 2 adet ruhsatsız tüfek ve bu tüfeklere ait 3 adet kartuş ele geçirildi. Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlilerince uyuşturucu madde ticaretini, kullanımını ve sokak satıcılarının faaliyetlerini önlemeye yönelik olarak yapılan 13 çalışmada, il merkezi, Bandırma ve Edremit ilçelerinde 22 şüpheli şahıs gözaltına alırken, 22 şahıs da haklarında yapılan adli işlemler neticesi serbest bırakıldı. Olaylarla ilgili yapılan aramalarda 12,60 gram metamfetamin, 20,91 gram bonzai, 28 adet sentetik ecza hap, 2 adet ruhsatsız tabanca ele geçirildi.